Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Namazın dindeki yeri başın vücuttaki yeri gibidir. Parça parça kesilsen de, yakılsan da Allah'a ortak koşma ve farz olan namazı bilerek terk etme. Kim ki farz olan namazı bilerek terk ederse Allah'ın koruması ondan uzaklaşmıştır. Kıyamet günü kul ilk önce namazdan hesaba çekilecektir. Namaz düzgün ise diğer ameller de düzgün olacaktır. Eğer namaz bozuk ise diğer ameller de bozuk olacaktır. Kim bir namazı kazaya bırakırsa sanki onun çoluk çocuğu ve malı mülkü elinden alınmış gibidir. Evet, dünyada kaybettiği en ufak şeylere üzülen insan, namazı terk etmekle neleri kaybettiğini bir bilsen.